Merhabalar, Yasemin Yemek Dünyası'ndan bugün sizlerle patlıcan kebabı yapacağız fırın poşetinde. İlk olarak altı adet doğranmış tuzlu suda beklettiğimiz patlıcanlarımız var. Bir tutam maydanozumuz var. Bir adet rendelenmiş soğanımız, iki adet sarımsağımız var rendelenmiş. Bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı tuzumuz, yarım çay bardağı galetemiz var. Bir adet yumurtamız, beş yüz gram kıymamız var ve üzeri içinde domatesimiz var. Sosu içinde rendelenmiş iki adet domatesimiz, iki diş sarımsağımız var. Şimdi kebabımızın köftesinin yapılışına geçelim. İlk olarak beş yüz gram kıymamızı alıyoruz yoğurma kabına. Bir adet yumurtamızı alıyoruz. Tuzumuz, tuzumuz, karabiberimiz, pul biberimizi alıyoruz. Galeta unumuzu alıyoruz. Bir tutam maydanoz, sarımsağımız, soğanımız. O halde yoğurmaya başlayalım. Yoğurduğumuz köftelerimizi bir on beş dakika kadar dinlendireceğiz. Evet, yoğurmaya devam ediyoruz. Evet, şimdi kebabımızın köftelerini yapıp dinlendirme zamanına geçelim. Bir on beş dakika kadar buzdolabında dinlendirelim. Evet arkadaşlar, şimdi köftemizi dinlendirmeye bırakıyoruz bir on beş dakika kadar buzdolabında. Evet arkadaşlar, şimdi patlıcan kebabımızın sosuna gelelim. İlk olarak iki yemek kaşığı sıvı yağımız var. bir buçuk yemek kaşığı salçamız var. iki diş sarımsağımız, iki diş sarımsağımız ve iki tane rendelemiş domatesimiz var. bir buçuk su bardağı suyumuz var. Kısık ateşte pişireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sosumuz hazır. Şimdi soğumaya bırakacağız sosumuzu. Evet, şimdi köftemiz dinlendi. Kebabımızın yapılışına geçelim.
Fırın poşetimizi alıyoruz. Arkadaşlar ben fırın poşetine üç adet koyuyorum. Daha rahat pişer diye. Siz isterseniz dört adet de koyabilirsiniz. İsteğe bağlı. Evet, şimdi fırın poşetimizi aldık. Bu şekilde yapıyoruz. Fırın tepsimizin içerisine iki adet poşet sığabilir. Evet, son olarak yerleştiriyorum. Ve bunların üzerine hazırladığım sosu döküp tepsimin içerisine de iki bardak su koyup fırına atacağız. iki yüz derece fırınımızda otuz beş dakika kadar pişecek. Evet arkadaşlar, şimdi kebaplarımızın yanına sivri biberimiz, domatesimiz içlerine atıyoruz. Hazırladığımız sosumuzdan üzerlerine bırakıyoruz. Ve ağızlarını kapatıyoruz. Bu arada arkadaşlar tepsimize su koydum. iki su bardağı suyumuz var, tepsiye koyduk. Evet arkadaşlar, dediğim gibi domatesimiz, biberimizi alıyoruz kebaplarımızın yanına. Görüyorsunuz zaten yanlarına bırakıyorum. Hazırladığımız sosumuzdan tekrardan döküyoruz üzerlerine. Evet, şimdi ağzını bağlayalım bunun da. Havasını alarak. Evet, ben hazırladım. Şimdi fırına alıyorum. iki yüz derecede ısıttığım fırınıma alıyorum. otuz beş dakika kadar pişecek. Evet arkadaşlar, yemeğimiz pişti. Altını kapattım ve alıyorum, soğumaya bırakıyorum. Evet arkadaşlar, yemeğim pişti. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.